Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzda videonun da başından da görmüş olduğunuz gibi yavru güvercin ayağına marka nasıl takılır ondan bahsedeceğiz. Güvercinlerimiz burada ve yavru güvercinimiz evimizin içerisinde. Ya şimdi buna bir marka alalım. Buna sarı takacağız arkadaşlar. Bu benim Arapların yavrusu arkadaşlar. Biliyorsunuz Araplarımın yavrusu olmuştu. Bu da onların yavrusu şu anda. Arka tepe Arap kelebek yavrusu. Arap olacak galiba. Paçası falan bu şekilde bakın. <clears throat> Hemen kameramızı bir sabitleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, sarı markamız. Markanın yönüne çok dikkat ediyorsunuz. Markanın şeyi aşağıda kalacak ve marka sağ ayağa takılır. Kuş böyle tuttuğunuz zaman bu ayak, yani sağ ayağı. Çünkü kuş büyüdüğü zaman kuş tersten tutup elinize alıp incelersiniz yani. Direkt markayı rahatlıkla okunsun diye. Sağ ayağını arkadaşlar öncelikle bu şekilde alıyoruz. Markanın yönüne dikkatlice bakıyoruz. Marka bu yönde. Böyle arkadaşlar 3 parmağını birleştiriyoruz. Bir tane parmağını arkaya doğru büküyoruz. Bakın bu 3 parmağından geçtikten sonra 3 parmağını tutuyoruz. Bileziği ileriye doğru ittiriyoruz. Ondan sonra şu baş parmağı var yani, onu alıyoruz buradan. Markayı bir tık geri çekiyoruz ve markamızı takmış oluyoruz güvercinimize. Bu artık markalı bir güvercinimiz olmuş oluyor. Anladınız mı arkadaşlar taktiği? Çok basit bir yöntem. Hani herkes rahatlıkla yapabilir. Ve ekstradan arkadaşlar bakın, bu kesinlikle canını yakmaz. Hiç canını falan acıtmaz arkadaşlar bu markamız hayvanımızın. Sakın işkence yok bunu takmışsın şunu takmışsın diye düşünmeyin. Hiç anlamayanlar için söylüyorum. Kuşunuz kaçtığı zaman, kaybolduğu zaman ya da bir şey olduğu zaman adınız, soyadınız, telefon numaranız burada var. Kimse diyemez ki bu kuşu ben yarın bir gün kaçırdığım zaman kuş senin değil, nereden bileceğim senin olduğunu diyemez. Ayağına bak derim direktmen. Yazıyor adımız, soyadımız, telefon numaramız. Bu şekilde arkadaşlar takmış olduk. Hani çok da güzel oldu. Bu da 2021'in ilk Arkatepe Arap kelebek yavrusu arkadaşlar. Bunun babasının ismi Yarasa'ydı. Her kuşuma ben isim koymam. Yarasa ismini hak eden bir kuştu bunun babası. Bu da bakalım eğer babasından daha da iyi dönerse ismi Baş Döndüren olacak arkadaşlar. Baş Döndüren koyacağız Allah'ın izniyle. Bakın marka takma olayı da bu kadar basit. Hiçbiriniz üzülmeyin, canınızı sıkmayın. Yok nasıl takacağım, nasıl edeceğim diye. Çok basit bir işlem ve şu konuya da değinmek istiyorum arkadaşlar bu konuyla ilgili. Hani markaların bir numarası vardır arkadaşlar mesela. Atıyorum Baska şey mesela Baska kuşu, Bango kuşuna Baska Bango markası takılır. Ama tutup da bir kelebek kuşuna Baska Bango Baska Bango markası takarsanız kelebek kuşuna ne olur? Hayvanın ayağını sıkar, mahveder arkadaşlar. Ayağını kangren eder. Hatta benim bir kardeşim vardır Mert diye arkadaşlar. Çok samimi bir arkadaşım. Çocuk Mesela kendi baskalarına özel bilezik yaptırır arkadaşlar baskalara göre. O da emek verir, o da yapar. Baskaları özel yaptırıyor çocuk arkadaşlar. Neden? Baska besliyor çocuk. Ama ben gidip de ondan baska markası alıp buna takarsam ne olur? Hoş olmaz. Hayvanı mahvederim. Hani o şekilde de yapmayın arkadaşlar. Her kuşun ayağına göre bilezik alın. Ya da gerekirse hiç bilezik takmayın arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Bunlar sonuçta bir can. Bakın bu arada arkadaşlar. Ağız yüzü görüyorsunuz. 2021'in <laughs> Arap kelebek yavrusu arka tepe. Babasını yarışmaya sokardık da arkadaşlar. Sokamadık. Bir yarışmaya sokacağım ama arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde. Bir dahaki sene falan. <clears throat> Bu arada bunlar ne yapıyor? Bakayım, yumurta çatlamamış. Bunun 3 gün 4 günü falan daha olması lazım. Bir tane yavru gelecek bunlardan. Postal kelebeğin 2 yumurtası da boş yumurta koymuştuk altlarına. Bunlar da tekrardan yavru yumurta hazırlığında. Bugün yarın yumurta yaparlar tekrardan. Bu şekilde arkadaşlar yeni bebelerimiz falan geliyor. Allah izin verirse. Allah'ın izniyle bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Bakın o Arap yavrusu da bunun yavrusu. Bilmeyen kardeşlerimiz için söylüyorum. Zaten bilenler biliyor. Uçuyorlardı bu arada arkadaşlar. Biraz yorgunlar, kusura bakmayın. Kablan dişiye bak be kızıma benim. Ne biçim poz vermiş. Gel Arap. Bak atlasana. Şuna bakın arkadaşlar, kızım benim ya. Ya kelebek kuşu farklı bir zevk arkadaşlar benim gözümde ya. Hey. Kız sen deviriyorsun ama her şeyi kız. Geç kız kocanın yanına. Poz ver kızım. Altından kendisi gibi bir yavru gelmedi ama arkadaşlar. Bakalım nasip meselesi. Her zaman da şey gelecek değil. Bakın ne güzel poz veriyor kendisi şu anda. Tabi görüntüde anlaşılmıyordur da pek. Bu arada arkadaşlar bu Araplarımızın yavrusu da inşallah. Ulan sakin. Nasıl fike yapıyor şerefsiz köpek. <laughs> Şu yavru kelebek kuşu olduğu için dönüş yapmıyor arkadaşlar. Fike yapıyor hayvanımız bu arada. Dönüş yapıyor zannetmeyin şu anda. Gel. Bunlar da mı yumurtayı sürüyor yeniden, ne yapıyor anlayamadık. Kız. Kız sen yedin bitirdin ya bize her şeyimizi. Dünkü videomda da çok hiç enerjik değildim arkadaşlar, kusura bakmayın, çok yorgundum gerçekten de. Sizler çok video istediniz diye attım. Bugün de atıyoruz. İşe falan gittiğimiz için arkadaşlar çok gerçekten hiç fırsatımız olmuyor kuşlarımızın başında falan video atmaya etmeye falan. Zaten kuşlarımızı damızlığa çektik sözde ama her gün uçuyorlar. Videoya başlıyorum tam indiremiyorum bunları arkadaşlar sinekten falan. İnmiyorlar bir türlü. Uğraştırıyorlar.
Ya sen ne yem canavarı bir kızsın böyle ya. Bak kırmızı kaplan yavruya bak. Uçmadan dönüşü söktü şerefsiz ya. Şunlara bak. Bak yabani geldi yine arkadaşlar. En sinir olduğum olay ya. Bu kırmızı kelebek uçmamıştık arkadaşlar. Bu ağız mı açmış? Bu uçtu mu ya? Ben burada değildim tam. Kırmızı da uçtu herhalde. Hava sıcak, hava çok sıcak olunca arkadaşlar kuşlar uçmasalar bile ağız açıyorlar bu arada. Ağız açan kuş uçtuğu anlamına gelmez. Gel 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 gel. Havada arkadaşlar atmaca mı var? Bir şeylik var galiba ama. Yansımasını görüyorum da bir şeyin. Şu Arap erkek bir kalkmasın da arkadaşlar. O yani bugün de aynı olay oldu. Bayılıyor havada arkadaşlar kuş bildiğiniz ya. Bir dönüşe başladım arkadaşlar, sarıyor aşağıda aşağı kadar. Hiç bırakmıyor yani. O yüzden Arap erkeği makaslayabilirim arkadaşlar yani zorundayım çünkü kaybedebilirim. Çok sert oynuyor. Bakın bu da <laughs> bu yavrumuzu da Arap yavru mı? Kaçma. Tutamadık. Lan insene lan. Kalkacak. Tutamadım ki. <laughs> Bu kırmızı yavrumuzu da arkadaşlar Arap, bu Arap'ımızı da işleyeceğiz. Arap yavrumuzu da inşallah. Gel kız buraya. Arkadaşlar şu an ne yapıyor bunlar ya? Atmaca mı uçuyor? Bir şeylik uçuyor arkadaşlar havada şu anda. Ya martıydı ya atmacaydı arkadaşlar. Bir şey uçuyor havada. Bir şey uçtuğuna eminim ama ne uçtuğuna tam emin değilim ondan. <clears throat> Neyse arkadaşlar şimdi bunlar takılsınlar etsinler. Biz bir videomuzun daha sonuna gelmiş olalım. Bu kırmızıydı arkadaşlar. Aylardır uçurmamıştım ben biliyorsunuz. Hani ayda yılda bir kaldırıyorum bunu. Kaldırdığım zaman da kuş bitkin oluyor, perişan oluyor. Neden? Yatık kuş olduğu için arkadaşlar her zaman uçuramıyoruz. Uçurduğumuz zaman da hayvan hızlı yoruluyor. Antrenman vermek lazım. Hani antrenmanda kuşun yorulmasıyla bu kuşumuzun yorulması bir değildir. Ulan düğün yapıyorlar. Hainler. Neyse arkadaşlar biz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Cümle kuramıyoruz ya. Yorgun bu şerefsizler de. Eşekler yorgun. Biz bir videomuzun daha sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Böylelikle de. Bakın arkadaşlar gündüzden karışık yem atıyorum. Yumurta yemi atıyorum. Ondan sonra fiile pirinç karışımından atıyorum. Gündüzden bunu yiyorlar mesela. Akşam da yemliklerini buğdayla fulluyorum.
Yabaniyi kovdum. Tamamdır arkadaşlar, videomuzun da son... Ne yapıyorsunuz lan? Öküz gibi kanat çırpıyor arkadaşlar. Sorsanız posta kuşu yani. Gerçi postalar da sert kanat çırpıyor, güçlü kuşlar. <clears throat> Bak yabani geldi ya. Gel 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 gel. Bu kırmızımızın da kafasındaki tüyler hala çıkamadı arkadaşlar, onu bekliyoruz ya. Tepesi kulaktan kolaydı onun ama. Gel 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 gel. Atlasın diye çağırıyorum, atlamıyor. Gel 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 gel. Atlamıyor. Kaçak Mardin yakaladık arkadaşlar bu arada. O da gene diğer kümesimizde. Gene onu da vereceğiz arkadaşlar ya. Kaçakla işim pek olmuyor benim. Hani görüyorsunuz zaten kendi kuşumuzu biz üretiyoruz artık. Kadrom belirlendi arkadaşlar. Daha çıkacak bir tek postaylı kelebeğim var. Onun haricinde diğerleri hep damızlık diyebiliriz. Damızlık adayı. Gel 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 gel. Gel gel. Lan atlasana lan. Daha yavru olduğu için arkadaşlar yeni yeni çatıya kalkmaya başladı. Oha. Oha, kümese girdi. Bak şimdi onu yapacağım, ben biliyorum. Bir anda kümes kapısını kapatacağım. Yakalayacağım onu. Bir sefer elime alayım, daha kesinlikle gelmez. Bildiğiniz ben buradayken giriyorsa arkadaşlar, ben yokken hesap bile edemiyorum ya. Bu kadar rahatlık fazla değil mi ya? Gel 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 gel. Gel lan sen de. Bir saat bekletti bizi eşek sıpası. Arkadaşlar inşallah bu dişi çıkar. Dişi diyesim de pek gelmiyor. Erkek diyesim geliyor ama bu dişi olur diye tahmin de ediyoruz. 15 kuyruktur. Araplarınki de 15 kuyruk gelir büyük ihtimalle. Babası 16. Annesinin kuyruğunu bilemiyoruz tam. Şamarı koyacaktım da kaçtı şerefsiz. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.